Arkadaşlar, şu anda Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde Küçük Ağa çiftliğindeyiz. Küçük Ağa çiftliğinde maalesef geçen hafta talihsiz bir olay yaşadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şekil A'da. Evet, büyük bir fırtına söz konusu oldu arkadaşlar. O fırtınanın sonucu bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda onarım durumundayız. Biraz e, mahsur kaldık. Şu anda çiftliğimizi size biraz gezdirmek istiyorum öncelikle. Daha sonra arkadaşlar beğenme butonunu basmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şu anda sizi çiftliği gezdireceğim biraz arkadaşlar. Ve e, güzel atlarımızla tanıştıracağım sizi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten geçen hafta talihsiz bir olay yaşadık. Büyük bir fırtına söz konusuydu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çatılarımız uçtu. Çatıları görüyorsunuz arkadaşlar maalesef. Şimdi onarım durumundayız. Bu duvarları yaptık arkadaşlar. Duvarlar hep yıkıldı. İşte çatılarımız uçtu. Enes kolay gelsin. Yemleri hazırlıyor arkadaşlar, atlarımızın yemlerini. Şu anda akşam olduğu için. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz duvarlar hep yıkıldı, çatılar uçtu. Gördüğünüz gibi onarım durumundayız arkadaşlar. Maalesef çok kötü bir fırtına söz konusu oldu. Servet Ustam kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Evet. Servet Usta ile Doğan Usta şu anda işlerinin başında diyebiliriz. Akşam olduğu halde halen çalışmak zorundayız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ver arkadaşım ver. Biraz da atlarımızı gezdireyim. Atları gö göstereyim sizlere arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Atlarımız şu anda padoklarında yavrularıyla bir beraber otlanıyorlar. Şöyle yaklaştırayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yavrularıyla atlarımız şu anda otlanıyorlar. Çok güzel, çok sıcak, güzel bir pazar günü bugün. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Yakında bu da doğuracak arkadaşlar. Görüyorsunuz hamile. En kısa zamanda inşallah güzel bir hayırlı, güzel bir erkek tayı doğurmasını bekliyoruz. Meydan sığanak orijinli bu. Orijini bayağı bir güzel bir kısrağımız. Tepişiyorlar arkadaşlar. Küçük ağa çiftliğinden işte görüntüler bu durumda arkadaşlar. Görüyorsunuz bu çatılar bayağı bir bizi etkiledi.
Evet, Servet Usta halen çalışıyor. Birkaç pirketi kalmış, onları örmeye çalışıyorlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. İnşallah güzel bir şekilde öreceklerdir. Ondan sonra çatımızı düzenlemeye çalışacağız. Tekrar ama bu şekil kalmayacak. Duvarlarımız su sıvasını yapacağız. İçten dıştan. Miran Bey şöyle bir merhaba der misin? Şöyle bir yüzünü göster. El salla, bir merhaba de. Çok sağ ol Miran. Evet arkadaşlar. Taylarımızı görüyorsunuz. Kısraklarımızı, atlarımızı görüyorsunuz. İnşallah işte duvarlarımızı sıvadıktan sonra arkadaşlar çatımızı yapmaya çalışacağız. Çatımızı yaptıktan sonra İnşallah eski günlerimize dönmeye çalışacağız arkadaşlar. Gerçekten bugün hava çok güzel. Tam Suriye sınırındayız arkadaşlar. Evet, karşı köy gördüğünüz gibi şöyle yakınlaştırmaya çalışacağım. Suriye'ye ait bir köy. Evet, tam sınırın zirvesindeyiz diyebilirim yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karşı taraf Suriye. Evet, karşı taraf Suriye. Aramızda bir beş yüz, şey pardon bir kilometre var. Bu da bizim yazlığımız, bahçemiz, hobi bahçemiz. Her türlü ağaçlarımız mevcut. Evet kardeşlerim, abim bize akşam yemeği hazırlıyorlar. Akşam yemeğimizde de bakalım neler varmış. Şöyle Efray, bir el salla yeğenim benim. Bu da bizim küçük Efray. Bir merhaba de Efray.
Merhaba.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın de arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hepinizi seviyorum de. Bir şeyler söyle.
Hepinizi, hepinizi seviyorum.
Hepinizi can gönülden seviyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi küçük Efray bir merhaba söyledi. Efray'ın babası Ozan Bey şu anda bize ızgara yapıyor arkadaşlar. Kolay gelsin ustam. Gördüğünüz gibi
Beni de koy.
Kürşat halen çalışıyor arkadaşlar. Durmadan çalışıyor gördüğünüz gibi.
Çalışıyorum bu arada.
Evet. Küçük ağa çiftliği bu durumda şu anda arkadaşlar. Evet, bir de şu açıdan almaya çalışalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir gün batımı, güzel bir gün diyebilirim. Evet, bu da hobi bahçemiz.
Evet arkadaşlar, şöyle yakınlaştırayım. Yazın burada güzel güzel oturuyoruz. Harbiden çok güzel günler geçiriyoruz yazın burada. Evet, bir de havuz yapmaya çalışıyoruz şu anda arkadaşlar. Havuzu da ileriki zamanlarda bir dahaki videomda göstermeye çalışacağım ben size arkadaşlar. Evet. Bir şu açıdan bir de alalım. Evet, evet arkadaşlar, bu da evimiz. Gördüğünüz gibi şu açıdan da bir alayım. Küçük ağa çiftliği bu durumda işte arkadaşlar. Hadi ya, bizim boncuk nerede? Ha? Bu da bizim köpeğimiz Raki, Raki. Köpeğimiz Raki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam bir boksör. Ne haber Raki? Michael. Evet arkadaşlar. Küçük ağa çiftliği şu anda böyle bir sezon yaşıyor. Gördüğünüz gibi bu da arkadaşlar Mary, Mary. Mary, ne haber? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Gel, gel kızım gel. Aferin, aferin. Gel kızım gel. Gel, gel, gel. Hadi kızım. Hadi, hadi, hadi. Aferin, aferin. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi Michael da gelmeye çalıştı. Rocky dur oğlum. Dur oğlum dur. Mary, ne haber? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi akşam yemeğimiz oluyor. İnşallah afiyetle yeriz. Buyurun, yakından olanlar bekleriz. Daha doğrusu herkesi bekleriz çiftliğimize çay içmeye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Hepinizi seviyoruz. Beğenme tuşuna da basmayı unutmuyorsunuz. Evet. İyi akşamlar arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hepinizi öpüyorum. İyi akşamlar diliyorum. Görüşürüz arkadaşlar.